Bu halimle yazarsam sıradan olur. Ama o yaşlarımda yazarsam hakkı ödenmez. Öğretmenim, senin yaptıkların saymakla bitmez. 7 yaşındasın, kocaman bir sınıf. Küçücük ben, tuvalete gitmeyi bilmeyen ben. Bugün çok bildiğime bakma. Öğretmenler olmasa bu yazıyı yazamazdım, sen de okuyamazdın. Saygım sonsuzdur onlara. Öğretmekle kalmadı. Tüm değerleri beni ben yaptı. Kimlik verdi baş öğretmenimiz Atatürk'ümüz. Ben konulara baştan başlarım. Baş öğretmenim verdi bana. Öğretmenlere yürekten saygılar. Bu kutsal görevi yapan, yorulmadan öğreten, toprağımdan bayrağıma saygıyla eğiliyorum ben vatanıma. Ne mutlu öğretmen olana. Saygılar, sevgiler daima size öğretmenim.